Merhabalar kıymetli arıcılar. Size bugün önemli bir arıcılık malzemesi olan ana arı kafeslerini anlatacağım. Ana arı kafeslerinin ham maddesi plastik olabildiği gibi bunun yanı sıra tahtadan da yapılabiliyor ve üstüne tel bir kafes geçirilebiliyor. Biz genelde şeffaf olanlarını tercih ediyoruz. Çünkü şeffafların içeriğini her yönüyle görebildiğimiz için ana arıyı ve onunla beraber refakat eden işçi arıları gözlemleyebiliyoruz. Onların durumunu. Şu şekilde açılıp kapanabiliyor ve açılabiliyor. Bu şekilde bunun içine ana arı koyuluyor. Şu şekilde daha önce kullandığımız bir tane var. Onu göstereyim size. Bu şekilde ana arılar içine e, koyuluyor ve kapatılarak e, ana arının e, satı, satış yapılan ana arının uzun mesafeler e, refakatçilerle beraber e, taşınmasını sağlayan bir kafes. Aynı zamanda bu kafesler e, ana arının ko- koloniye olan adaptasyonu sırasında da kullanılır. Bu şekilde kafes içinde bırak refakatçiler çıkarılarak ana arı koloninin içine bırakılır. E, ve bu şekilde koloninin ilk anda arı, ana arıyı öldürmesini engeller. Adaptasyon gerçekleştikten sonra ve kabul gerçekleştikten sonra şöyle açılarak ana arı salınır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.